Pandemi sürecinde tabii bütün sektörler gibi biz de etkilendik.
Sanat eğitimi verilen atölyeler koronavirüs sebebiyle kapılarına kilit vurdu. Şanlıurfa'da hem seramik hem de heykel ustası olan Abdullah Özgültekin, koronavirüs döneminde sanatın etkilendiği noktaları değerlendirdi.
Pandemi bu başladığından beri ki ilk dönemde işte atölyemiz 2,5 ay boyunca kapandı. Orada biraz böyle borçlandık bankalara falan böyle. Orada biraz bir zorluk yaşadık. Şimdi açığız ama tabii çalışmalarımız en düşük seviyede. Hem kendimizi korumak için hem toplum sağlığını korumak için çok böyle geniş kitlelerde çalışmalar yapmıyoruz.
Seramik ustası Abdullah Özgültekin, Mart ayında başlayacak normalleşmeyle birlikte alacakları tedbirlerle öğrencilerini kabul edeceklerini vurguladı.
Umarım biz de böyle yavaş yavaş bir kendimize geliriz, toparlanırız ama işte Covid-19 hala bitmiş değil. Bundan dolayı hala çekiniyoruz. Yani kısıtlamalar kalksa bile yine biz çekineceğiz. Yine böyle toplu etkinlikler daha henüz yapılmayacak. Yavaş yavaş ama işte Göbeklitepe'lerdir, yine kurslardan birazcık daha yoğunlaştıracağız. Yani belki işte 2-3 kişilik grup derslerine tekrar başlayacağız.
6 yaş ve üzeri her kesime hitap ediyoruz diyen Abdullah Özgültekin, sanat eğitiminin psikomotor ve ince motor becerisinin arttırdığını ifade etti.
6 yaşından itibaren sanat eğitimi veriyoruz burada. Tabii bu sanat eğitimini alması için yani 6 yaş sınırı bizim kendi atölyemizin fiziki şartlarıyla alakalı. Tabii bu çocuklar 3 yaşından itibaren bu eğitimi alabilirler. Seramik eğitimi, resim, piyano eğitimi alabilirler. Onlar için de faydalıdır. Seramik eğitimde işte psikomotor becerileri, ince motor becerisi, işte el ve göz koordinasyonu, dikkat eksikliği, bunun üzerine çalışmalar yapıyoruz.
Eserlerin tümünün el ürünü olduğunu vurgulayan usta, her ürünün ortaya çıkarma süresinin değiştiğini söyledi.
Özel üretim ürünlerimiz var. Bu özel, mesela şu masanın üzerindeki bu çalışma şu an hala devam ediyor. Şu an bunun peyzaj çalışması yapılacak, çerçevesi, cam mekan, fanus hepsi ayarlanacak. <coughs> Bu mesela yaklaşık bir ay sürüyor. Tabii bu birazcık daha büyüdüğünde bunun ortaya çıkartma zaman dilimi 3 aya kadar buluyor.
Şanlıurfa'da seramik kursuna talep olduğunu ifade eden Özgültekin, açıklamasında şu noktaları dile getirdi.
Urfa'da bu iş yeni yeni artık oturuyor. Aslında talep de var. Çok ciddi bir talep var. İnsanlar geliyorlar burada bir nevi terapi, yani psikoloğu bıraktım. Ben psikoloğa düzenli olarak gidiyordum. Sizin sayenizde psikoloğa artık gitmiyorum. Antidepresan kullanmıyorum diyen öğrencilerimiz oldu. Gerçekten ciddi anlamda bu bir terapi.
Göbeklitepe üzerine en kaliteli ürünleri yapıyoruz diyen Özgültekin açıklamasında şu ifadelere yer verdi.
Biz bu üretimleri yapıyoruz. İşte Göbeklitepe üzerine en kaliteli ürünü çıkartmaya çalışıyoruz. En yakın dokusunu, mokusunu hepsini çok iyi çalışıyoruz. Bu ürünlerin birazcık daha böyle ön plana çıkmasını istiyorum. Can gönülden isterim tabii ki.
Yani bununla alakalı ya bizim birazcık daha çalışmamız lazım ya da birazcık daha yerel yönetimlerin bize birazcık daha sahip çıkmasını bekliyorum yani. <laughs>
Çok.